Çok üzülüyorum Selin.
Ben de öyle Leyla'cığım.
Hani alışırdım? Bir gün oldu Selena'nın yokluğuna alışamadım.
Onun gibi mükemmel bir insanın yokluğuna alışmak çok zor olacak.
Hem de nasıl mükemmel biri. Düşünsenize, dünyayı terk ederken bile Nazlı'yı kurtardı.
Aklıma bir şey geldi. El ele tutuşup Selena'yı çağırsak belki geri döner.
Nazlıcığım, artık onun yokluğuna alışmamız gerekiyor.
Evet Nazlıcığım. Üzücü de olsa ne yazık ki gerçek bu.
Çağırsak gelmez değil mi?
Evet, bence de gelmez.
Ama ya gelirse?
Bilmem, gelebilir mi ki?
Bilmem. Bir denesek mi acaba?
Tamam, deneyelim. Sonuçta denemekten bir zarar çıkmaz değil mi?
Evet, deneyelim.
S.
L?
Na, Selena, Selena.
Selena, Selena.
Şu anda aradığınız Selena'ya ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra da denemeyiniz. For English Press 9. <laughs> Bekleyin, bekleyin. Daha çok beklersiniz. <laughs>